Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Granny Chapter 2 onu oynayacağız. Ben Practice modda oynayacağım. Diğer videolarda Granny ve Dede ile oynamamı istiyorsanız, bir Granny ile bir de Dede ile oynamamı istiyorsanız bir like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Like zaten istiyorsunuz anlamımıza geliyor arkadaşlar. Bakalım şimdi neler olacak. Bebeğini de göstereceğim sizlere. Evet, devam ediyoruz. Şimdi adam kalkmış diyor ki ben neredeyim diyor. Evet, şuradan devam ediyoruz. İlk öncelikle şurada, şu odada genellikle bir şeyler oluyor. Ben bakayım. Evet. Bakın dedim. Ama bu arkadaşlar, bu ne işe yarıyor yorumlara bırakın. Şuradan hemen çıkalım yukarı. <clears throat> Şu çekmeceye bakacağım. Evet, çekmecede botun anahtarı var ama bizim işimize yaramaz. Biz buradan kaçacağız. Buraya bakalım. Burada bakalım neler varmış. Şimdi bir dakika. Heh. Evet, şimdi gidip bebeğin odasındaki şeyi açacağız. Şimdi gidip hemen açıyorum arkadaşlar. Allah, düşürdük. Şimdi buradaki dolaba da bakalım. Bizim işimize yarayacak bir şey yok. Şimdi ise arkadaşlar şu saatin orada da şey varmış. Oraya da baktık. Şimdi devam ediyoruz. Burada banyo herhalde. Evet. Resim parçasının bir tanesi burada, aklımıza tutalım. Şimdi buradan çıkıp bebeğin odasına gideceğiz. Böyle. Bebeğin odası da burası. Şimdi buradan inşallah silah vardır burada. Evet, silahımız burada değilmiş. Devam. Hızlıca gidiyoruz. Şimdi buradan yukarı kata çıkacağım. Evet arkadaşlar, bu ne? Onu da yorumlara bırakın. Buraya bakalım. Bu da işimize yaramaz şu an. Zaten içinde de bir şey yok. Buraya bakalım. Burada da yok. Buraya. Evet, Handwell. Onu hemen aşağı katta bir yer var benim kalktığım yerde. Oraya açıyoruz ki şuradaki kilit açılsın. Onun için gerekli olan bu. Hemen gidip şimdi açtık. Döndürüyoruz bunu. Evet, döndürdük. Şimdi tekrardan gittiğimiz yere devam. Ay. Buradan yukarı kata çıkacağım. Dolaplarda neler var diye. Bakın kilit açıldı hemen.
Evet, devam ediyoruz. Burada gereken bir şey yok. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Burada bir şey yok. Buraya bakalım. Burada da yok. Buraya bakalım. Yok. Müzik çalsın. Ben şarkı ezberledim arkadaşlar resmen. Evet, makasımız da burada. Şimdi hemen açalım. Açalım. Evet arkadaşlar, tüm gücümüze devam ediyoruz. Burası açıldı. Şuradan makası alacağım. Bazı zamanlar şuralarda bir şey çıkıyor ama şu anlık çıkmadı. Hemen hemen buradan elektriği de kestik şu an. Evet, elektriğimizi kestik. Şimdi arkadaşlar şuradaki çekmecede inşallah mavi anahtar vardır. Hadi hadi mavi anahtar. Olsun, bu da iyi arkadaşlar. Bu bizim için gerekli. Arkadaşlar tüfeği nasıl bulacağım? Tüfeğin yerini açmak için bir yer var. Zincirli, orayı için ne açmam lazım? Onu yorumlara bırakın. Evet, şuradaki dolaba bakalım. Evet, silahımız burada arkadaşlar. Şimdi silahımızı alıp şu, evet, benzinimizi alamadık. Benzin. Benzin değil, pardon arkadaşlar. Bir yer var. Onu da açamadık. Şuraya. Evet, şimdi bu dolapta ne var ona bakacağız. Evet, kapı kolumuz var. Kapı kolumuzu hemen şunu şuraya arkadaşlar atayım. Yatağın orada kalsın. Şimdi buraya hemen. Şurada neler varmış bakalım. Bizim şu an 3 tane şey bulmamız lazım. Evet, en güzeli çıktı şu an arkadaşlar. Bu da bizim işimize yarar. Hemen buradan kapı kolunu takacağız. Kapı kolunu taktıktan sonra bir son 2 tane kalıyor. Onu takmamız lazım. Evet. Taktım. Evet arkadaşlar, buradan bir şey çıkmamıştı. O kapıyı açtık. Şuradan hemen yatak odasına çıkıp silahımızı alacağız. Evet, hemen gidiyorum. Bebeği vuracağım. Burada mıydı kilitleri, yok. Evet, şimdi bebeğimizi vuracağız ama aşağı kata inmemiz lazım. Tabii ki de ilk öncelikle. Evet. Aşağı kata da indik. Şimdi bebeğimizi vuracağız. Vuralım bakalım. Patloçkeyi ya da şey filan oradaysa onu şey yaparız.
Evet. Bakın. Bakın, bakın havada ne çıkıyor. Slime'den ne çıkıyor. <laughs> Her neyse buradan. Evet. En güzel olan çıktı şu an. Ben bununla oradaki odunları kırıp geleceğiz. Şurada ne varmış? Bomba. Bomba şu anlık işime yaramaz. Şimdi onu da kırıyoruz. Bakalım kırdıktan sonra bir tane yer kalıyor. Onu da yaptıktan sonra açılıyor. Yani şurayı da kıracağız. Evet, bunu da kırdım. Şu an patlaç key gerekiyor. Yani mavi anahtar. Konuşamadım da arkadaşlar. Şurayı açarsam mavi anahtar gerek çıkar diye ümit ediyorum. İnşallah çıkar. Evet, bunun için üst katta bir yer var. Onu açıp bakacağız. İçinde kutunun içinden ne çıkacak? Şurada. Kutunun içinden ne çıkıyor? Evet arkadaşlar, bunu da yaptıktan sonra işimiz bitiyor. Alamadım bir türlü ya. Evet, koş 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 koş. Sonra arkadaşlar siz isterseniz yorumlara bırakıp botla kaç derseniz botla kaçacağım bir dahakine videomda. Evet, hemen şuradan. Evet arkadaşlar, kaçtım. Ayak sesini duyuyorsunuz. Ne oldu dede Granny? Granny ve dede. Ne oldu he? Kaçtım. İşte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirdik. Şimdiden kanalıma abone oldunuz ve like tuşuna da basmışsınızdır eminim. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.